Gaziantep Gümrükhanı Yaşayan Müze diyor. Şurada eskiden bir cami vardı. Hala cami devam ediyor. Depremde minaresi zarar gördüğü için tadilata girmiş. Taraf Bostancı Camisi. Bakırçılar Çarşısı'na giden yer. Karşı taraf.
Onun için Rum Kalesi'ne mi gideceğiz?
Şu an kale altına doğru gidiyoruz. Burası Millet Hanı, Tarihi Millet Hanı.
Porsiyon efendim. Porsiyon.
Abla, bizim aldığımız böyle boncuklu muydu? 75 lira. Öyle miydi?
Bir de yani doyurucu oluyor.
İbni Haldun. Evet. Zeytin turşu. Bu da 6 Şubat'taki depremde zarar gören camilerden bir tanesi.
Tahtahane Camisi. Karşı gördüğümüz Antep'in en eski hanlardan bir tanesi. Büdeyri Hanı. Çok eski bir şey. Bu da depremden zarar gördü. Evet, burası da Antep Kalesi. 6 Şubat depremde bayağı bir zarar gördü. Şu an restorasyon çalışması devam ediyor. Burada acur, zeytin, köylülerin kendi yetiştirdiği ürünleri satıldığı yerde. Eskiden burada Antep'teki köylerdeki yaşayanların gelip ürünleri sattığı yerlerde burada. Yani köylülerin köylü garajı gibi. Bütün köylüler buraya gelirlerdi. Halen de satanlar da var. Biber, ne bileyim işte sarımsak, acur gibi şeylerden. Burası ben hatırlarım çocukken, yani 87-88 yıllarında köylüler buraya gelir, malzemelerini falan satarlardı. Sonra burada onlar kaldırdığı zaman kaldırdılar yani. Burası bir kazı çalışması yapmışlar. Burada zeytinyağı zannedersem deposu gibi bir yer bulundu. Yani küçük oyuklarla süzme gibi, bayağı bir eski. Ama ne zaman yapıldı onu bilmiyoruz. Daha önce geldiğimde burası yüzeyi açıktı. Sadece kenarı çevriliydi.
Şimdi buranın üzerine cam şeyle kapatmışlar. Yani bayağı bir şeyler olmuş. Evet. Buradan Antep Kalesi'ni görebilirsiniz. Burası karşısı Kışhanı. Burası 85-86 yılında çökmüş harabe bir yerde. Sonra restorasyon yapıp burada ayrı bir şey oldu. Görkem oldu. Şu kubbeli olan yerin arkasında hamam var, bir tane büyük bir hamam. Çok eski bir hamam. İsmi Paşa Hamamı. Buraya biz gelirdik. Yani gelirdik daha doğrusu arkadaşlarımızla. Şu karşıda gördüğümüz yer yine boştu. Burada dükkanlar vardı. Şu yeşil alan olduğu yerde. Demirci dükkanlar, dövmeci şeyler vardı. Küçük küçük dükkanlar vardı. Demir doğrama, nal yaparlardı. Sıcak demirden nal yaparlardı. Kürek, kazma gibi köylüler buralardan gelip alır götürürdü köylerine. Şu karşıda gördüğümüz yerde bakırcılar var. Bakırcılar orada şey yapıyor. Desen veriyor. Tabak, kazan gibi. Yürürken bile üzerinden sanki korkarak düşecekmişim. Korkarak yürüyoruz. Yine de buranın bir tarihçesinin bulunduğu bir yazı vardır ama şu an silinmiş. 200, evet, üzüm ezmek amaçlı işte pekmez falan yapımında kullanılmış ama öyle bir şey göremedim. Evet. Bu senenin son Gaziantep'e gelişim. Emine Göğüş Mutfak Müzesi, Hamam Müzesi olarak, evet, şu sokakların birinin içinden arka tarafta bunun girişi olduğunu biliyorum.
Evet, eskiden burada demirciler vardı. Şimdi kafe olmuş. Demirci, bakırcılar vardı. Ama şu an bitmiş. Gaziantep Kalesi. Evet, şu karşıda bildiğimiz gibi Paşa Hamamı. Evet, burası Paşa Hamamı'ydı. Buranın girişi vardı burada. Ama zannedersem değiştirmişler. Evet, daha önceki Paşa Hamamı girişi burasıydı. Zannedersem herhalde şu karşıda değişmiş, oraya almışlar. Çok eskiden öyleydi. Para Müzesi.
Biberle acılı giresin. Para müzesi burası. Para müzesi burası.
Evet, Para Müzesi burasıymış. Böyle dedi kendileri. Devri Alem Para Müzesi.
Tam orası söylüyor ya.